Merhabalar sayın seyirciler. Ben Bill ve asistanım Joe. Bugün size San Jose, Kaliforniya'dan sesleniyoruz. Onlara merhaba de Joe.
Merhaba.
Sokakta dövüşürken özellikle Türkiye'de dikkatimi çeken 3 tane teknik var. Dövüşler, kavgalar aşağı yukarı bu 3 teknik etrafında dönüyor. Bunlardan bir tanesi iki taraf dövüşürken bir taraf yakaya yapışıyor ya da sarılıyor, boğuşmaya başlıyorlar. İkincisi ya tutarak ya da tutmadan kafa atmaya çalışıyor. Üçüncüsü ise elini şu şekilde yapıp çekebildiği kadar arkaya çekip buradan vuruş yapmaya çalışıyor. Şimdi bu üç tekniğe tek bir teknikle nasıl karşı koyabiliriz, nasıl kolaylıkla üstesinden gelebiliriz bunu göstereceğiz. Karşımızdaki bize sarılmaya çalışıyor. O zaman ne yapacağız? Çok basit bir hamle var. Onu göstereceğim. Karşımızdaki boğuşmaya çalışıyor. Biz onunla boğuşursak riske atmış oluruz kendimizi. Belki çok güçlü bir adam olabilir ya da karambolden bir şey çıkartıp bize saplayabilir. Boğuşmaya girdiği anda bizim yapacağımız şey buradan artık vuruş yapamayız. Baş parmaklarımızı göz çukurunun üst tarafına doğru bastırıp onu kendimizden uzaklaştırmak ya da aşağıya doğru iteklemek olacak. Uzaklaştırdıktan sonra artık güvendeyiz. Ama öncelikle bir boğuşma pozisyonundaysak nasıl olduğu önemli değil. Bir kolumuz bile varsa bu kol gözlere gidecek mutlaka. İkincisi de bu sefer çok tehlikeli bir teknik olan kafa atma. Bunu yakın pozisyonda yapabilir. Gerçi ben kavgada şunu bile gördüm. Bunu bile yapmaya çalışanlar oluyor. Ama kafa mesafesi yakın mesafedir. Dizimizi ve dirseğimizi vurabileceğimiz mesafe. Bu yakın mesafeye hiçbir zaman girmeyeceğiz. Ola ki karşınızdaki ani bir atakla girdi. O zaman başımı öne doğru eğiyorum. Çenemle vücudum arasında bir yumruk boşluk kalacak şekilde. Bu hareketi yaparak yüzümün tehlikeye açık olan kemiklerini karşı tarafın kafasından bir nebze de olsa korumuş oluyorum. Kafa atma pozisyonuna girdiyse eğer başımı mutlaka öne doğru eğiyorum ki yüz kemiklerimi korumak için. Ya da bu mesafeye hiç girmiyorum. Karşımdaki gelirken dur kardeşim deyip onu uzak tutuyorum. Misal ki bu mesafeye girdi. Kafa atmak için hazır bekliyor. Buradan artık ne yapabilirim? Buradan artık yumruklarımı kullanırsam işlevsiz olur. Tekmelerim. Burası diz dirsek mesafesi. Buradan dirseklerimi kullanabilirim, dizlerimi kullanabilirim. Ya da biraz önce yaptığım gibi çok pratik şekilde parmaklarımı gözüne bastırarak onu açabilirim. Açtıktan sonra artık rahatım. Tekrardan pozisyona giriyor. Parmaklarımı bastırıyorum, açıyorum, sonra rahatım.
Şimdi üçüncüsü ise amele yumruğu olarak da geçiyor. Yumruğunu geriye doğru çekiyor. Çekin size zahmet yumruğunuzu geriye. Bunu yaptığımda ağır çekimde karşı taraf gelsin. Ya bu yumruktan geriye doğru kaçacağım ya da tekrardan bu yumruğun içine doğru geleceğim. Tekrardan gelin. Bu yumruktan geriye doğru kaçacağım ya da bu yumruğun içine doğru geçeceğim. İçine doğru geçerken yumruğu elimle kafamı mutlaka müdafaa ediyorum. Yoksa kol bile gelse kafamı sarsabilir ve tekrardan dengemi bozup boğuşma pozisyonuna sokabilir. Şimdi bunu bir de hızlı şekilde yapalım. Bitirici şekilde finalde sonuçlandıralım. Karşı taraf yumruk geliyor, geriye doğru kaçtım ya da karşı taraf yumruk geliyor, içeri doğru girdim. Sonra bu pozisyondayken artık gözlerine bastım, işi bitirdim. Sonra yapacağımı yaptım. Bam, bam, bam. Karşı taraf yumruk geliyor hızlıca. Bam, kestim. Bam, bam, bam. Ve bitirici hamlemi yaptım. 3 tane hareket gördük. Bir tanesi boğuşma, bir tanesi kafa atma, bir tanesi açıktan yumruk atma. Üçünde de ne yapacağımızı biliyoruz. Antrenmanını yapmasak bile eminim ki şu an hepimiz bunu yapabiliriz. Yapabilirsek baş parmaklarımızla, yapamazsak başka parmaklarımızla göz çukurunun üst tarafına doğru baskı yapıyoruz. Neden üst tarafına doğru baskı yapıyoruz? Çünkü alt tarafına doğru baskı yaparsak karşı tarafın gözünü çıkartırız. Biz ona sadece acı vermek, bıraktırmak, kendimizden uzaklaştırmak istiyoruz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.